Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Dilek Kipi'nin hikayesi ve Dilek Kipi'nin rivayeti konularımızda karşınızdayız. Öncelikle Dilek Kipi'nin hikayesinin ekleri saydı ve seydi. Eğer A, I, O ve U kalın ünlülerimiz varsa saydı, eğer E, I, Ö ve Ü ince ünlülerimiz varsa seydi ekini kullanıyoruz. Kullanım alanlarımız üzerinden örnek cümlelere bakalım. Hayatın her alanında hayallerimiz, isteklerimiz, dileklerimiz, özlemlerimiz, umutlarımız vardır. Buna göre biz dileklerimizi, isteklerimizi nasıl söylüyoruz? Örnek cümlelerimize bakalım. Keşke şimdi ailemin yanında olsaydım. Onları çok özledim. Keşke sen de bizimle gelseydin. Birlikte güzel vakit geçirirdik. Keşke sınava daha iyi hazırlansaydı ve daha iyi puan alsaydı. Keşke İstanbul'a birlikte gitseydik. Keşke bana da haber verseydiniz, birlikte giderdik. Keşke bana söyleselerdi, başkalarından istemeselerdi. Keşke bana söyleselerdi, başkalarından istemeselerdi cümlesinde mesela arkadaşlarımızın paraya ya da başka bir yardıma ihtiyaçları oldu ama onlar başkalarından istediler. Buna yönelik olarak bir arkadaşımız da dedi ki, keşke bana söyleselerdi. Ben onlara verirdim, ben onlara yardım ederdim. Başkalarından istemeselerdi. Saydı ve seydi dilek kipinin hikayesi, saydı seydi ekleriyle isteklerimiz, hayallerimiz, dileklerimiz, özlemlerimiz, umutlarımız anlatılıyor dedik. Peki başka neler anlatılıyor bu eklerimizde? Bunu da size dilek kipinin rivayetiyle, yani saymış, seymiş eklerimizde örneklendirmek istiyorum. Biraz önce olduğu gibi eğer A, I, O, U kalın ünlülerimiz varsa saymış, E, I, Ö, Ü ince ünlülerimiz varsa seymiş ekini kullanıyoruz dilek kipinin rivayetinde.
Hayatın içinde aynı zamanda kararlarımız var, kararsızlıklarımız var, vazgeçilenler var, pişmanlıklar, üzüntüler, endişeler var. Bunu da dilek kipinin rivayetiyle örneklendirelim. Keşke bugün seninle birlikte gelseymişim de tek başına gitmeseymişsin. Özür dilerim. Keşke telefonunu evde unutmasaymışsın. Ailen seni çok merak edecek. Keşke annesinin sözünü dinleseymiş. Şimdi çok üzülecek. Keşke bugünün işini yarına bırakmasaymışız. Şimdi iki ayağımız bir pabuca girdi. Telaş içindeyiz. Keşke babama yurt dışına çıkma planlarımı anlatmasaymışsınız. Şimdi üzülecek. Arkadaşlarım keşke bana da haber verselermiş. Ben de onlarla gidebilirdim. Burada da ne yaptık? Biraz önce dileklerimizi, isteklerimizi, hayallerimizi, umutlarımızı dilek kipinin hikayesiyle anlattık. Burada da kararlar, kararsızlıklar, vazgeçilenler, pişmanlıklar, üzüntüler ve endişeler vardı. Dilek kipinin rivayetiyle bunları örneklendirdik. Şimdi biraz daha örnekler verelim. Bir diyalogla göstermeye çalışalım. Bir diyalogla örneklendirelim. Ama önce keşke, acaba ve eğer gibi kullandığımız bazı sözlere bakalım. Hangi anlamda bu sözleri kullanıyoruz? Keşke ifadesini arkadaşlar dilek kipi içerisindeki bütün cümlelerimizde kullanıyoruz. Çünkü keşke sözüyle biz dileklerimizi, isteklerimizi, hayallerimizi anlatıyoruz. Bir konuda kararlı olmak ya da o karardan vazgeçmek, pişmanlık duymak, üzüntü duymak gibi çeşitli duyguları ya da düşüncelerimizi anlatmak için, bunları belirtmek için, bildirmek için bu sözü kullanıyoruz. Fakat acaba sözü de var. Bu şüphe, merak, kararsızlık gibi duyguları belirtmek için kullandığımız bir söz. Burada karşımıza eğer çıkıyor. Eğer sözünü cümle içinde şart anlamını güçlendirmek için kullanıyoruz. Dilek kipinden sonra şart kipini göreceğiniz için eğer ifadesiyle cümle örnekleri vermeyeceğim ama burada şunu hatırlatmak, aklınızda bulunmasını sağlamak için söyleyeceğim.
Eğer şart anlamını güçlendiriyor. Şart anlamıyla da dilek kipinin hikayesinde, rivayetinde cümleler kurabiliriz. Fakat ayrıca bu konu şart kipinde anlatılacağı için ayrıntılı bir şekilde bu konuya fazla girmeyeceğim. Sadece bir örnek göstermek istiyorum. Burada bir diyalogumuz var. Okan kendi hayallerini anlatıyor. Bakalım neler diyor. Keşke zengin olsaydım da şöyle güzel bir arabam olsaydı. Keşke çok büyük bir evim olsaydı da dostlarımı o evde misafir etseydim. Keşke her istediğimi alabilseydim ve her istediğim yere gidebilseydim. Hakkımda haberler çıksaydı, insanlar benimle ilgili güzel sözler söyleseydi, sence de harika olmaz mıydı? Buğra, Okan'ın bu hayallerine, dileklerine, niyetlerine, isteklerine cevap veriyor. Dostum, evet, keşke zengin olsaydın da bu hayallerini gerçekleştirseydin. Ama şöyle de düşünebilirsin. Eğer çok paran olsaydı o arabayı ve o evi alırdın ama gerçekten mutlu olabilir miydin? Acaba çok zengin olsaydın böyle sağlıklı olur muydun? Şimdi bu cümlelerde Buğra arkadaşına cevap verirken öncelikle evet keşke zengin olsaydın da bu hayallerini gerçekleştirseydin diyerek onun dileklerine karşı dilekte bulundu, onu paylaştı. Onun isteklerini paylaştı. Evet, inşallah o olsaydın, keşke bu gerçekleşseydi bu hayallerin diyerek dilekleriyle karşılık verdi. Onun dileklerine kendi dilekleriyle karşılık verdi. Ama devamında eğer çok paran olsaydı o arabayı ve evi alırdın dedi. Şarta bağladı. O arabayı ve evi nasıl alırdım? Çok param olsaydı. Yani diyor ki eğer çok paran olsaydı şarta bağladı. Alırdın. Ama gerçekten mutlu olabilir miydin diye de sordu. Acaba'yı nerede kullandı? Orada da bir şüphesini, merakını arkadaşıyla paylaştı. Acaba çok zengin olsaydın şimdiki gibi bu kadar sağlıklı olur muydun? İşte keşke ifadesini, acaba ifadesini, eğer ifadesini biz bu kullanım alanlarıyla bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar örnek cümlelerimizi paylaştık. Hangi kullanım alanlarımızın olduğunu açıklamaya, örneklerle göstermeye çalıştık.
Şimdi de fiil çekimlerimize bakalım. Dilek kipinin hikayesinde eklerimiz saydı, seydi demiştik. Gelmek fiiliyle başlayalım. Ben gelseydim, sen gelseydin, o gelseydi, biz gelseydik, siz gelseydiniz, onlar gelselerdi. Olumsuz. Ben gelmeseydim, sen gelmeseydin, o gelmeseydi, biz gelmeseydik, siz gelmeseydiniz, onlar gelmeselerdi. Olumlu soru. Ben gelse miydim, sen gelse miydin, o gelse miydi, biz gelse miydik, siz gelse miydiniz, onlar gelseler miydi? Olumsuz soru. Ben gelmese miydim, sen gelmese miydin, o gelmese miydi, biz gelmese miydik, siz gelmese miydiniz, onlar gelmeseler miydi? Dilek kipinin rivayetinde eklerimiz saymış ve seymiş demiştik. Yazmak fiiliyle fiil çekimimizi yapalım. Olumlu olarak başlayalım. Ben yazsaymışım, sen yazsaymışsın, o yazsaymış, biz yazsaymışız, siz yazsaymışsınız, onlar yazsalarmış. Olumsuz. Ben yazmasaymışım, sen yazmasaymışsın, o yazmasaymış, biz yazmasaymışız, siz yazmasaymışsınız, onlar yazmasalarmış. Olumlu soru. Ben yazsa mıymışım, sen yazsa mıymışsın, o yazsa mıymış, biz yazsa mıymışız, siz yazsa mıymışsınız, onlar yazsalar mıymış? Olumsuz soru. Ben yazmasa mıymışım, sen yazmasa mıymışsın, o yazmasa mıymış, biz yazmasa mıymışız, siz yazmasa mıymışsınız, onlar yazmasalar mıymış? Fiil çekimlerimiz de bu şekilde. Dilek kipinin hikayesinde ve dilek kipinin rivayetinde fiil çekimlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Örneklerimizle açıklamaya devam edelim. Kullanım alanlarımızı bir kez daha görelim. Şimdi İstanbul'da olsaydık neler yapardık? İki arkadaşımız konuşuyor, bakalım neler diyor. Burada Kız Kulesi var. Burada Türk kahvesi var. Arkadaşlardan biri diğerine diyor ki, ah keşke İstanbul'da olsaydık. Dostlarımızla buluşup sohbet etseydik. Oraya gitmişken Topkapı Sarayı'nı, Ayasofya Camii'ni ve Süleymaniye Camii'ni de ziyaret etseydik. Sonra da şöyle güzel bir yerde Türk kahvesi içseydik. Diğer arkadaşı da ona cevap veriyor. Evet, keşke şimdi İstanbul'da olsaydık. Kız Kulesi'ne gitseydik de Türk kahvelerimizi de keşke o güzel boğaz manzarası eşliğinde içseydik.
Oraya gidilmemiş, gitmek istenmiş. Evet, İstanbul'la ilgili bir plan yapılmış, tasarlanmış ama olmamış. Şimdi başka bir yerde buluşulmuş, konuşuyorlar. Şimdi şu anda orada olsaydık neler yapardık diye düşünüyorlar. İşte Dilek kipinin hikayesiyle bu duygularımızı, niyetlerimizi, isteklerimizi, dileklerimizi paylaşıyoruz. Orada olsaydık, mesela camileri ziyaret etseydik, kahve içseydik diyoruz. Niyetlerimizi paylaşıyoruz, dileklerimizi paylaşıyoruz. Evet, şu an orada değiliz ama şimdi orada olsaydık neler yapardık diye konuşuyoruz. Bu kullanım şekline dair olarak başka bir örnek de verebiliriz. Mesela Kapadokya. Henüz Kapadokya'yı görmedik. Keşke görebilseydik. İçinizde keşke ben de Kapadokya'ya gidebilseydim diyenler var mı? Bence vardır. Ama burada Oğuz ve Ayşegül birbirleriyle bunu konuşuyorlar. Diyorlar ki, Oğuz diyor ki, keşke geçen yıl sen Türkiye'ye gelmişken birlikte Kapadokya'ya gitseydik, peri bacalarını gezseydik ve balona binseydik. Mesela burada Ayşegül Türkiye'ye gelmişti ama fırsat olmadı. Daha sonra konuşuyoruz bunu. Aradan zaman geçti. Daha sonra konuşuyoruz. Sen buraya geldin ama gidemedik. Keşke geçen yıl sen buraya geldiğinde gelmişken birlikte Kapadokya'ya gitseydik, peri bacalarını gezseydik ve balona binseydik. Ayşegül cevap veriyor. Evet, gelecek sene mutlaka gidelim. Keşke tatilde biraz daha vaktimiz olsaydı. Hatta Merve'ye ve Tuğrul'a da haber verseydik. Onlarla birlikte gidebilseydik keşke. Bu da bir niyetini, dileğini anlatıyor. Gerçekleşmemiş henüz. Olabilirmiş ama olmamış. Bunu birbirleriyle paylaşıyorlar. Aslında bir tarafıyla da planlıyorlar. Henüz gerçekleşmemiş. Ama Ayşegül ne diyor? Gelecek sene mutlaka gidelim diyerek düşüncelerini, dileklerini, niyetlerini paylaşıyor. Başka bir örnek Ankara ile ilgili olabilir. Keşke Ankara'ya da gelseydin. İpek Caynagül'e söylüyor. Caynagül, Türkiye'ye gelmişsin. 3 gün kalıp gitmişsin. Keşke bana da haber verseydin. Ankara'da buluşsaydık, misafirimiz olsaydın. Keşke daha önce plan yapsaydık.
Caynagül de cevap veriyor. Evet, maalesef aceleyle geldim ve 3 gün kalıp döndüm. İstanbul'da işlerim vardı. Döndükten sonra da keşke vaktim olsaymış da Ankara'ya İpek'in yanına gitseymişim diye düşündüm. Keşke ailenle de tanışsaydık. Anıtkabir'i de ziyaret etseydik. Ben Anıtkabir'i ve orada sergilenen Atatürk'ün hatıralarını çok merak ediyordum. Ama gelecek yaz tatilinde mutlaka yanına geleceğim. Burada bakın bir durumu hatırlatıp diğer örneklerimizde de bunu açıklamak istiyorum. Niyetlerimiz, isteklerimiz, hayallerimiz, özlemlerimiz dilek kipinin hikayesiyle anlatıldı. Ama biraz daha pişmanlık duygusu, endişe duygusu, üzüntü duygusu dilek kipinin rivayetiyle söylendi. Burada da Caynagül'ün cevabına dikkat ederseniz, keşke vaktim olsaymış da yanına gelebilseymişim diyor. O duyguyu, o üzüntü duygusunu bu şekilde ifade etmek istiyor. Aralarında fark var mı? Diğeriyle de söylenebilir miydi? Elbette diğeriyle de söylenebilirdi. Ama genelde tercih olarak söylüyorum. Pişmanlık, üzüntü, endişe gibi durumları dilek kipinin rivayetiyle de ifade edebiliyoruz. Burada da buna bir örnek oldu. Hayatın içindeki bu pişmanlıklar ve üzüntülerle ilgili neler anlatabiliriz? Anlatsaydık neler söyleyebilirdik? Pişmanlıklar, endişeler, üzüntüler. Mesela sınav puanları açıklandı. Keşke sınava daha iyi hazırlansaymışım da daha yüksek puan alsaymışım. Evet, burada hazırlansaydım da daha yüksek puan alsaydım deseydi, keşke hazırlansaydım deseydi, burada hangi duygu ağır basacaktı? Peki bu cümlede hangi duygu ağır bastı? Keşke hazırlansaydım derse, o zaman dileği, isteği anlamında o duygular ağır basıyor. Ancak burada keşke sınav bitti, sınav geçti gitti, iyi puan alamadım demek için, o duygusunu anlatmak için rivayeti tercih et. Dilek kipinin rivayetini tercih et. Keşke sınava daha iyi hazırlansaymışım da daha yüksek puan alsaymışım. Doktorun söylediğine göre 2 yıl önce ameliyat olsaymışım, çabuk iyileşirmişim. Şimdi tedavi biraz uzun sürecekmiş. Bu yüzden biraz moralim bozuldu. Bakın burada da yine o endişe, üzüntü duygusunu anlatırken 2 yıl önce ameliyat olsaymışım diyerek ifade etti.
<clears throat> Bir saat önce gelseymişim, dedemi son kez görebilirmişim. Maalesef göremedim. Keşke otobüsle gitmeseymişiz de taksiyle gitseymişiz. Çok geç kaldık. Üzgünüm, 10 dakika önce gelseymişsin, okulda görüşebilirmişiz. Yarın görüşürüz. Keşke bu kadar geç saatte yemek yemeseymişsiniz. Sağlığınız için çok zararlı. Bazen acaba gençken daha fazla spor yapsa mıymışım diye düşünüyorum. Çünkü şimdi yaşlandım ve hemen yoruluyorum. 2 yıl önce arabamı satmasa mıymışım acaba? Şimdi daha iyi bir fiyata satabilirdim. Burada da bu duyguları tercih olarak söylüyorum. Yani mutlaka böyle yapılabilir demiyorum ancak dilek kipinin rivayetini duygular açısından üzüntü, endişe, pişmanlık duygusunu ifade etmek için genelde sıkça kullanıyoruz. Keşke şimdi siz de benim gibi bir Türk kahvesi içseydiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.